Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gang Beasts diye bir oyun oynuyoruz. Em, yanımda şey de var bugün. Demir.
Benim kanalım, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Demir'in kanalı nice. Ben nasıl katılıyorum?
Okey, katıldın. Şimdi skinini seç. Ben buyum. X'e bas. Tamam deyince.
Tamam tamam. Nine olayım mı gençler? Josa.
Okey, ben de. Dur dur dur.
Ding ding, biz dövüşecek miyiz?
Dur bir saniye. Em, Game mode'a seçeyim. Game mode'u seçemiyorum.
Submit'e tıklamam lazım. Ha, başlıyor.
Dur. Bir sen tıklama. Bir sen tıklama submit'ten. Tekrar tıkla yani X'e.
Tıkladım.
Tamam.
Evet, küçük sıkıntılar oldu. Gel kameraya yüzünü göster.
Evet, bir kız sıkıntılar olabilir arkadaşlar.
Gel.
O yüzden <laughs> bir şey demeyin.
Selamun aleyküm. Na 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 na.
Yükleniyor.
Üç. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, onu çok güzel bir çiğ çiğ döveceğim. Gel gel. Korkma. Nasıl vuruluyor? Hangi tuş yumruk?
Kare galiba. Kare tekme. Yuvarlak mı yumruk? Hangisi yumruk lan? Tuttum seni. Tuttum seni, gidiyorsun.
Hangi tuşları tuttun?
Gidiyorsun.
Hangi tuşta tutuyorsun?
Em, neymiş? R bir. Aa, gidiyorum, ölüyorum.
Oradan düşünce kayıp mı ediyorsun?
Evet, kaybediyorsun.
Ah, ah.
Veya bu çivilere dönen şeylere yakalanırsan. Orada oynama, göremez adam.
Neye göremez?
O. iPad.
Görüyor görüyor. Hepsini görüyor, ben ayarladım. Oh shit. Seni ben şimdi bir güzel döveyim. Döveyim. Bir güzel cansın. Canımsın, babamsın. Seni ben kaçma arkadaşlar, görüyorsunuz ezik. Bir de bunun kanalı. Öl lan. Öl. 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 Hangi tuşta tutuyorsun be beni? Öl. Öl. Of.
Hangi tuşla vuruyorsun lan?
<laughs> Hayır.
Öldün. Ölüyorsun.
Hayır.
Ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun. Tutunur, tutunmazsan ölürsün.
Ha.
Yes. Yendim.
Arkadaşlar. Bu hile yaptı.
Yendim.
Hile yaptı. Ben yendim ama söylüyorsun.
Ye, ne hilesi oğlum? Ya hadi kendimi de atıyorum.
Atamadı.
<laughs> Atamadım.
Tekrar lan. Özel Azmi Zafer'i alacağım, göreceksin. Arkadaşlar en büyük hangi takım? Söyleyelim.
Fenerbahçe.
Hadi. Başlıyoruz. Ağzımda olacağım. Seni öldüreceğim.
Tamam. Local.
Sen mavi benim.
Tamam. O zaman ben de kırmızıyım. Dur.
X'e basılı tutmamız lazım ikimizin de.
Bir sen şeye tıkla. Dur.
X'e basılı tut.
Dur bir saniye, dur bir saniye. Hayır.
Evet böyle ready yapman lazım kafana oldu. Bozmaman lazım bak bozuyorsun.
Dur bir saniye, dur dur dur. Dur.
Bir dakika yanlış takımlar yaptık. Ben buyum ha tamam. Bak bozma şimdi.
Tamam, hadi.
Sen geçen pembe miydin? Pembeli mavili miydin?
Hayır. Kırmızı değildim. Maviydim. Full mavi.
O bak bu arena daha iyi.
Ben kırmızıyım. Bunda arada bir o şeyler açılacak. Düşeceksin. Bak.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kal orada.
Ölüyorsun sen. Öleceksin. Öleceksin oğlum. Bye bye.
Aa ben anlamadım.
Yes.
Arkadaşlar hile yapıyor bu.
Neden? Neyse oğlum. Ben de ya öldürmek istiyorum. Öldüremiyorum kendimi. <laughs>
Dörtte biter.
Ne?
Dörtte biter. Beraber olsa beşte.
Dörtte biter diye şey de o yapabiliyoruz.
Aa tek başımayım.
Dur. Dur.
Ha geldim.
Tamam dur. Dur bir saniye. Ben mod mili wins tamam dur. Dört veya beşte biter, tamam mı? Beş. Beş tur dedim. Beş puan alan kazanacak, tamam mı? Öyle ayarladım.
Sen kaybettin.
Nereden biliyorsun? Bir sürü değişik map var. Çok eğlenceli. Mesela bu.
Ben pembeyim. Gel lan buraya. Kaçma kaçma. Seni gökdelenden aşağı atacağım. Sonra da öleceksin. At.
<laughs> Öldü.
<laughs>
<laughs> Öldü. I'm the one, the one. Tamam, bir, bir puan aldım bak.
Aa. Aa biz sıfırdan başladık.
Evet.
Tamam. Bir.
Bir puan aldım.
Şimdi direkt otomatik yeni şeye giriyor değil mi?
Evet. Hiç arasız.
Oo gel gel. Şimdi senin burada map'te ağzını burnunu kırayım.
Bu map'te ölmüştün hatırlarsan.
Ama taktik.
Ahtapotlu map en iyi map bence.
Kaçma be.
Seni ezme yapayım mı?
Tutayım seni.
Ezme ha? Ezme olmak ister misin ha? Of güzel yumrukladım seni ha. Gel. Çok tuhafsın. Ben Pink of hadi hadi King Kong.
Hayır.
Ha kendini attı.
Ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Aa çıktı. Tosbağa nasıl çıktın oradan be?
<laughs>
Artık çıkamayacaksın. Kaldın orada.
Tutuyor beni. Atacak.
Hayır. <laughs>
Elimi kaldırdım bak, teslim oldum, teslim oldum. Teslim oldum.
Aferin. Allah testi.
Teslim, teslim oldum lan.
Sen dayak yiyorsun her zaman. Aa!
Teslim oldum.
Niye oldun oğlum? Beni daha demin yenebilirdin.
Al al.
Aa düşüyor. Düşüyor.
Bayıldım.
Düşüyor. Aa! Aa!
Öl. Al.
Ben ninja gibiyim arkadaşlar, biliyorsun, pembe olanı izliyorsanız. Aa, aa, hayır, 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 hayır.
Aa, yendim. Hayır.
Aa, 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 aa. Sen kaybettin, sen kaybettin.
İkimiz aa berabere.
Draw. Aa, berabere.
Aga.
<laughs> Acımanın right down, down, down.
Aga be. Lan. Berabere be.
Berbat bir kay. Aa bir dakika, puan kimseye gelmedi.
Evet. Beraber olunca kimseye gelmiyor.
Aga.
İkisi de bir almıyor yani.
Oğlum ne güzel seni karate yaptım. Oha bu ne?
Buzul bu daha zor.
Suya düştün mü gidersin. Oha bunda ayrılıyor hatta.
Evet.
Gel lan. Aa, ben direkt gidiyorum.
<laughs>
Gidiyorum.
Yes.
Gittim. Direkt kazandın ya.
Yes. Yes. Ben de öleyim bari. Hadi <laughs> bay bay.
Bence iki tane beşlik oynayalım. Ne dersin?
Ben de öldüm. Efendim?
İki tane beşlik oynayalım.
Olur. Ya olsun. Eğlencesini oynuyoruz zaten.
Arkadaşlar videoda kaybediyorum. Hadi bakayım.
<laughs> Aa, asansör en sevdiğim.
Oo asansör. Ne yapıyoruz?
Dövüşüyoruz ama ikimiz de ayrı asansördeyiz.
Neyi dövüşeceğiz?
<laughs> Ne bileyim ben. Camı kırabiliyorsun. Yumruklayarak veya tekmeleyerek. Aa, kırdım camı. <laughs> Kırıyor lan.
<laughs> Pink bir.
Hayır.
Arkadaşlar gücümüzü gösterelim. Like atıp abone olun Demir'in kanalına.
Lan.
Gücünüzü gösterin. Hadi. Pembe yazın yorumlara.
Train. Aa, trendeyiz.
Oha bak sen şimdi öldün. Camdan aşağı atacağım lan. Oha.
Cam yok ki trende.
Trenden aşağı atacağım.
I Q.
Git lan. Bak kung fu gene yapıyorsun. Hadi böyle kumanda hızını görüyorsun. Her şeye basıyorum. Basılı tutuyorum, gördün mü? Oha oha.
Aldım seni.
Aa, aa.
Yes!
Draw draw diyecek, draw diyecek. İkimiz de beraber oldu.
Abi. <laughs> Aga be.
Arkadaşlar bu ben bu kadar hızlı kumandaya bastım. Böyle direkt bastım ben bak. Direkt ben böyle basa durdum. Sen ne yaptın?
Aga be.
Ben direkt bastım her tuşa, sen?
Ben de.
Ben öyle oynayacağım. Bu oyunun taktiği o.
Evet.
Ama berabere düşüyoruz.
Ben de tam olarak şeyleri bilmiyorum.
Hep berabere kalıyoruz.
Aa, bu güzel bir map. <laughs> Kaç kaç kaç.
Gel oğlum. Gel. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Gel.
Ben şeyden çıkma deneyeceğim. Bir öldürme. Bir öldürme. Şunu deneyeceğim. Ya <laughs> ya bir, bir izin vermiyor. <laughs>
Seni şimdi bak buradan kaçamayacaksın.
Nereden biliyor? I Q.
Aha bak altını kıracağım, altını kıracağım. Camı kıracağım.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar kumandanın hızını görün. Her şeyi aynı anda basıyorum.
Hayır. Bayılttım onu. Hayır. Hayır.
İşte bu. Arkadaşlar pembenin gücünü gösteriyorsunuz. Adamsınız. Adamsınız. Kazanan kişi kameraya gidip adamsınız diyor. Ve beraberi yaptım.
Aga be.
Kazanacağım. Şarjını al bu arada. Şarjını al. Sonra benden çekeriz, sana gönderirim ben. Ben bak tamam okey. Ya da oradan çekeriz bak.
Oha, deniz feneri map'i. Çok güzel.
Gel lan. Kaçma, kaçma. Ha, kaçma gel. Korkuyor değil mi? Bir de senden güreşçiymiş. Ah, aha aldım.
<laughs> Dur dur.
Aha, camı kırdım.
Acımı kırdı lan. Oo, bayılttı beni.
Seni şimdi düşüreceğim.
Benim en sevdiğim renk mavi.
Ah, benim de. Arkadaşlar hareketlerime bakın abi. Neler yapıyorum. Ben pembe giydim bu arada.
O bayıldı lan. <laughs>
Her tuşa bas benim gibi. O zaman kazanıyoruz.
Evet, basıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya da öyle yapma. Kumanda falan bozuk. Sen her dakika bayılıyorsun ha. O camdan senin düşme falan merakın mı var? Hep aynı camdan düşüyorsun. Aha, sen ben düşüyorum. Sen ben öleceğim. Hadi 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 hadi.
Hayır. Yes. Oo, ölmedim.
Aa, ben ölüyorum.
Aradık. Yes.
Aa!
Yes. Camı kırdım yine. Camı kırıyorum lan ben.
beş puan olan kazanacak değil mi?
Evet. beş olan öyle ayarladım. beş olana konfetiler gelecek.
Bum.
Diye.
Konfeti var mı?
Böyle konfetiler ekranda yağacak.
Yapacağım onlar. Ha, oluyor mu?
Yani oyunda ekranda konfeti efekti gelecek.
Gel gel seni şimdi ben bir güzel döveyim de o konfetileri hak edeyim. İşte pembenin gücünü göstereyim arkadaşlar.
<laughs>
Yorumlara yazın ve kazanalım. Hadi. Bakın o hiç gelmiyor bile. Kanalın sahibi ve her şeyi ben yapıyorum. Siz bana bir abone olun. Like atın. Demir kanalına.
Öldüm ya.
Bayıl bayıl. Orada kal, orada kal, orada kal.
Ah!
Çıkamazsın, çıkamazsın. Ya hep orada, burada oynama biraz.
Alevlere atacağım seni.
Ah!
<laughs> Öleceksin.
Oh.
Öl öl öl. Bayıldı bayıldı, kaç. Kaç. Kaç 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 kaç.
Oh, kaldım.
<laughs>
Oh, oh, oh. Merdivenden düştüm.
Yes.
<laughs>
Dur, öldün mü? Yo, ölmedin.
Hayır. Aa, öleceğim. Kendi kendime gelsene. Ben burada bekliyorum.
<laughs>
Oha kapı.
Oha, kapı kırılıyor muydu lan? Ben bu map'in kapıyı kırmayı bilmiyorum.
İşte şimdi yaktım ben seni. Gel lan. Ya girme oraya, girme oraya. Orada eğlencesi çıkmaz oyunun, gel.
Ve camı kırarak çıkacağım.
Ah, ah burada öleceğim. Öleceğim. Oradaki delik açılmış. Oradaki şey kırılmış. Ah, ah. Oğlum çok savaşçı. Çok güzel gidiyor.
Hayır. <laughs>
Ah, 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 seni oraya attım. Yes, yes.
Ya ben bilerek girdim buraya.
Ben de geldim.
<laughs> Aa, git git.
Ah. Git.
Bayıl.
Bayıl, bayıl, bayıl.
<laughs> Hayır. Ay bayıldım, gidiyorum.
Kalkma lan, kalkma.
<laughs> Hayır.
Kalkma.
Hayır.
Kalkma. Kimse kalede savaş yapıyoruz. Ay oyna pembe. Aa bayıldım.
Aleve gideceğiz. <laughs> İkimiz de.
Aa.
Geçmiyorsun oğlum.
<laughs> İkimiz de öleceğiz.
Ölün. Hadi. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Haydi daha bitmedi arkadaşlar. Kaybedeceğinden korktum.
Video çok uzun olmasını istiyorum.
Yok yok, keseriz onu, hallederiz. Bu videoyu kazanacağım. Sen benim bu videoda kazandığımı... Aa, lan bayıl, bayıldım.
Aa, bay gidiyorum. <laughs> Hayır.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bir kadar.
Hayır, hayır.
Yes, kaçtım.
Hayır, video sayesinde artık.
<laughs> Kaç. Kaçtım.
Videodan dolayı oldu.
YouTuber gücü. Hayır. Aa, bayıldım bayıldım bayıldım. <laughs>
Girme oraya, girme oraya. Seni burada döverim. Bak burada döverim.
<laughs>
Burada döverim. Her yerde döverim ben seni. Gel. Çık çık. Gel oraya hadi. Hadi yağlı güreş. Gel. Gel buraya.
Dur kır, kırıyorum. Camı kırıyorum. Camı kırıyorum. Ak, ak gidemedim. Giremedim, dur. Çıkmaya <laughs> çalışıyorum şu an. Ay çıktım.
Aha, gel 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 gel. Buraya gitme, bu kadar gitmeyelim artık. Gel artık yeni level sadece o kısımda yapalım bence. Dur sıkma, vurma vurma. Vurma. O hani bizim oynadığımız yere gel, burada yapalım. Sadece bu küçük kare ve burası var.
Tamam.
Diğer hiçbir yere çıkamazsın.
Hayır.
Aha gitti.
Gidiyorum.
YouTuber şansıymış.
<laughs> Ay.
Oh. Ah, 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 ah.
Hayır. Hayır.
Ah!
Yes!
Hayır.
Yes! Yendim! Yendim! Aga!
Nasıl ya?
Yes! Bir puan daha alırsam konfetiler benim.
Arkadaş.
Son tur. Bu son tur boks alanında olacak.
Aa, dur ya, kaybettim.
Son tur galiba boks alanında olacak, evet. Bak. Boks alanındayız. Den. Den den den. Den den den. Den den den.
Buradaki şey ne? Ben anlamadım. Tellerden çıkartma mı?
Yo.
Ne bu?
Tellerden çıkınca tellerde çıkınca da ölüyorsun galiba. Bilmiyorum tam olarak ben de. Ki kendimiz keşfederiz. İsimleri göster.
Bir dakika dur. Tellerden çıkamıyor ki.
Zıplayarak çıkarsın.
Bu oyun hiç bitmez o zaman.
Bilmiyorum. Ay.
Bilerek kaybetsene sen, yoksa ben hiç çıkmam bu arenadan. Ben çıkarsam da otomatik gideriz. Aha. Ne oldu şimdi? Kazandı.
Aa evet.
Evet evet.
Sen dışına çık.
Pembelerin gücü.
Tamam hadi biraz torpil geçtim.
Ama geçmeseydim buraya gerçekten biterdi oyun, biliyorsun değil mi?
Yo bitmezdi.
Hayır, ben oradan çıkmazdım.
Gondola diyor.
Bak bu çok güzel bir map.
Biliyor musun?
Sonra benim kanalıma çekelim. Çok güzel.
Olur. O.
Aha bu çok iyi dedim. İşte seni buradan kaçacak yeri yok. Gel lan buraya. <laughs> Hemen kaçıyor. Hemen. Ah!
<laughs> Ölecektim.
Oğlum bu oyun çok iyi ya. Bu oyun paralı mı?
Evet. <laughs> Ya, ben bu maplerde hep düşüyorum.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir oylar pembeye.
Ben bu mapler...
Son tur.
Her türlü düşüyor.
Bakalım ne gelecek? Wheel. Wheel. Çark. Yoksa ne?
Çark.
Bir tane çark.
Çark üstü.
Yoksa sevmediğim mi?
Ha?
Aa, dönme dolap. En sevdiğim maplerden biri.
Gel lan buraya. Dövme dolabı çıkılıyor mu? Dur bir dakika gel onu deneyelim.
Çıkılıyor.
Ama boş ver, o yok, o hakkımız yok. Tamam mı? O hakkı yok. Buralar olmasın, bir tek deniz kısımlarında oynayalım.
Ben bye bye.
Hey! Hey! Hey!
Ben çıktım. <laughs> Yes. <laughs> O da diğerine biniyor.
E böyle gitmeyelim. Atla atla atla. Atla. <laughs>
<laughs>
Atladı. <laughs>
Bir de buralar yıkılıyor biliyor musun? Bu tahtalar bir süre sonra düşüyor. Denize düşüyorsun. Dönme dolapta yık yıkılabiliyor yani.
Seni şu an taramalı gibi öldürüyorum.
Bunda ölümsüzsün ama sadece suya atabilirsin.
Seni sudan suyun dışına atsam. Gel. Dönme dolap yok, dönme dolap yok, dönme dolap.
Oha, dönme dolap hızlandı bir kere.
Ne oluyor?
O, baksana.
İn in atla atla.
Atla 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 atla. Lan!
<laughs>
<laughs> Siparişiniz geldi. Kuzey attı. Allah.
Kafanı falan bir daha tut.
Ben neden bayılıyorum?
Mama. Kulağından çektim.
Et yemediğim için olabilir. <laughs> Bre. Bayıldı bayıldı bayıldı. Hayır.
Artık denizin yakınlarında oynayalım, gel.
Tamam.
Bu tarafta gel.
Ben gidiyorum.
Ya senin orada oynayalım. Aha orada oynayalım.
Al.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kaybedeceksin. Aa, aa, aa.
Aa! <laughs> Lan. Düştü.
Tekrar, tekrar oraya gidelim mi?
Oha! Oha, dönme dolap yıkılıyor.
Tekrar oraya gidelim, gel.
Dönme dolap yıkılıyor.
Her şey yıkılıyor.
Oha. Lan.
Orası yık-
<laughs> Lamba yıkıldı.
Senin gittiği yer yıkılan yer. Aha. Aha yıkılacak orası. Yıkılacak. <laughs>
Hayır. Ya, yak, yaklaşık buralar da yıkılacak, yıkılacak bir süre sonra.
Biliyorum. Aa oraya gitti.
Anda gidiyor gidiyor. Hayır.
Gittikçe küçülecek alan.
Gitti. <laughs> Gitti. Gittikçe alanımız azalıyor.
İşte daha iyi. Oh.
Yes. Bayıldım.
Bak bayıl. Bak tam bir şey çökerecekken onu bayıltmak lazım. Ama sen, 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 sen.
Hayır. <laughs>
Çok güzel şansa gitti ya. Bitmiyor. Dönme dolap artık gitsin ya.
Dur, yere atma diye bir hareket vardı.
Asla kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Asla. Asla.
Dur, bayıldım ya. Hayır. Öldüm.
Zıpladık. Öldün mü?
Oha! Cidden bir şey oldu.
Hareket et, hareket et.
<laughs>
Ha kalkabiliyorsun da sen kalkmıyorsun.
Evet, yatıyorum.
Kalksana.
Yatmak istiyorum.
Bora ölürsün eğer yatarsan.
Ölüm, ne yapayım?
Ha!
Al, geldim.
Neyse.
Benim muhteşem kung fu becerilerime sen ne cüretle kankalığını çıkartırsın ha?
Oh.
Görüşürüz. Oha, sumo güreşçi gibi atladım.
Ay ya. <laughs>
Oh.
Lan sen daha dayanıklısın. Senin konsol daha iyi. Bak şuradaki şeyler yıkılacak. Evet. Gel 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 gel.
Zıplayacağım ben burada biraz yıkılsın diye.
Gel buraya gidelim. Tut seni. <laughs> Yes! bin I Q! bin I Q! bin I Q yaptım. Oha, dönme dolap gitti lan. <laughs> Oha! Al- alan daralıyor. Öleceksin. Tut. At.
Hayır. Hangi tuşta tutuluyor?
Öleceksin.
Hangi tuşta?
Aa!
Hangi tuşta?
Hayır.
Hangi tuşta la?
Hayır.
Söyle. Aa, kafama eşyalar düştü.
Söylemeyeceğim.
Oha, bir dakika, kalkılmıyor. Kumanda bozuldu. Ne oldu? Ha. Aa, aa.
Aa! Yardım.
Git git. Tamam. Tamam.
Hayır. Yardım.
Üstüne atladım, üstüne atladım.
Yardım. Yardım.
Ay git.
Yardım.
Git. Git. Git.
Hayır.
Git.
Hayır.
Git. Git. Aa!
Yes.
Aa!
Yes.
Aa! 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 Hayır, tutunuyorum. Tutunuyorum. Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Aynı anda. Öyle öyle. Hayır.
Yes. Konfetiler. Konfetiler.
Pembe kaybetti.
Lan konfetiler suyun altına gitti.
Arkadaşlar niye yorumlara pembe yazmadınız?
<laughs> Neyse en baştan başlayalım.